Efendim?
Merhaba Elif, nasılsın? Bihter ben.
Merhaba Bihter, iyiyim.
Ne yapıyorsun? Provada falan mısın?
Yok. Alışverişe çıktım, dolaşıyorum öyle.
Bu akşam ne yapıyorsunuz? Programınız falan var mı?
Konuşmadım daha Behlül'le, ne oldu?
Bize gelin, ailece güzel bir yemek yiyelim diyecektim.
Olabilir.
Arsen Hanım da bizde, hep birlikte oluruz yine.
Behlül'le bir konuşayım, geliriz herhalde.
Tamam, konuş.
Teşekkür ederim aradığın için. Bir terslik olursa ararım.
Olmasın işte, gelin bekliyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Efendim Elif.
Derste misin?
Ee, yo şimdi çıktım, kantindeyim.
Hiç aramadım bugün.
Arayacaktım, sen önce davrandın.
Şimdi Bihter aradı beni. Akşam eve yemeğe davet etti. Behlül?
Efendim?
Seninle konuşmadan kesin bir şey söylemek istemedim. Ama gidelim, ayıp olmasın. Çok ısrar etti.
Peki.
Ben bir saat sonra falan evde olurum. Okuldan çıkınca bana gel istersen. İşin varsa ben kendim de gelebilirim.
Yok yok, almaya gelirim ben seni.
Tamam o zaman. Seni seviyorum.
Ben de.